Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor ile ilgili en güncel bilgileri paylaşmaya devam ediyoruz. Survivor 2024 All Star bu akşam haftanın 3. dokunulmazlık oyunuyla ekranlara geliyor ve bu videoda sizlerle bu akşam 3. dokunulmazlık oyununu hangi takım kazanacak ve fragman analizimi paylaşmaya geldim. Fragmanın başında dün akşam kırmızı takım konseyinin ardından Pınar'ın ismi çıkmıştı ve Pınar, Özgür'ün onu yazmasına hayli bir bozulmuş ki röportaj verirken kendini tutamayıp ağlamaya başlıyor. Üçüncü dokunulmazlık oyununun parkuruna baktığımızda ise bu sefer nehir üstüne kurulmuş deniz parkuruna benzer bir parkur ve çok da yorucu bir parkura benzemiyor ve büyük ihtimalle oyunlar tekrardan başa baş geçecektir. Şimdi gördüğünüz bu kısımdaysa atış gözüküyor çok uzaktan da olsa ve benim gördüğüm kadarıyla çubukla sembolü devirme atışı. Üçüncü dokunulmazlık oyununun kazananına geçmeden önce fragmanın sonunda sizlerin de gördüğü gibi Hakan ve Atakan arasında bir gerginlik yaşanıyor ve orada büyük ihtimalle gerginliğin başı, yani tartışmanın başı Yunus Emre ve Hakan arasında olduğunu düşünüyorum ki Avatar Atakan orada Hakan'ı sakinleştirmeye ve ayırmaya çalışıyor. Fakat devamında Hakan büyük ihtimalle gördüğüm kadarıyla Avatar'ın üstüne su fırlatıyor ve bu sefer tartışma Atakan'la Hakan arasında devam ediyor ki orada Hilmi Cem ve Yaman Atakan'ı sakinleştirmeye çalışırken kabak maalesef Yaman'ın başında patlıyor ve Atakan ona sinirleniyor. Gördüğümüz bu kısımdaysa büyük ihtimalle ikinci tur seçmeleri başlayacak ve bu sefer Aleyna ile Nagihan arasında bir gerginlik yaşanıyor ki burada dikkat ederseniz Atakan seremonide gözükmüyor ve büyük ihtimalle tartışmanın ardından sakinleşmesi için onu kenara almışlardır diye düşünüyorum. Hatta Hakan'ı bile kenara almış olabilirler. Burada Aleyna'nın dediği bir şey var. O da kırmaya gitmemiz gerekiyor ki ben bu lafından sonra mavi takımın sayısal olarak bu oyunda daha önde olduğunu düşünüyorum ve ikinci tura da önde gireceklerini düşünüyorum. Ayrıca kırmızı takıma 3 tane çok iyi yarışmacı gelmesine rağmen dün akşamki oyunu kaybettiler ki bu da 3 tane yeni yarışmacının alelacele geldiği için iyi hazırlanmadıklarını gösteriyor ki onların da parkurlara alışması birazcık zaman alacaktır ve bu nedenle ben bu akşamki oyunu mavi takıma daha yakın buluyorum ve bence bu akşam 3. dokunulmazlık oyununu tekrardan mavi takım kazanacaktır. Ve kırmızı takım konseyinde ben Gizem'in isminin daha çok çıkacağını düşünüyorum ve büyük ihtimalle Gizem aday olur. Fakat eğer mavi takım kaybederse de mavi takımdan ben Begüm'ün aday olacağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu dokunulmazlığı hangi takım kazanır ve kim aday olur? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Güle güle.